Herkese merhaba. MYRO Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Takip edilmesi gereken ilk destek 0.15.22 ile 0.11.60 bölgesi. Bu bölge üzerinde olduğu müddetçe satış hedefleri 0.21.68, 0.25.99 bölgesi olmalı. Ne kadar karlar gösteriyor? %40 ve %70'lik karları gösteriyor ki %40'lık kar bana göre garanti bir hedef. Buranın aşağısında oldu ki tutamadı diyelim. İkinci ilave alım için sadece 0.94 0.80 kanalını beklerdim. Burası da eğer tutamazsa 0.53 0.40 mutlaka gelecekmiş gibi bence hareket edilmeli. Buradaki kanala düşerse şayet 0.15 garanti hedef olur. 0.53'e düşerse de 0.94 garanti hedef olur. Bu şekilde ben takip ederdim. 0.2599 üzerinde ise 0.33 0.42 satış yönü takip edilmesi gereken iki önemli bölge. 0.42 üzerine çıktıktan sonra yeni bir yükseliş dalgası başlayabilir. Ama kademeli şekilde bence takip etmekte fayda var. MYRO Coin biliyorsunuz Binance'te listeli değil. Sadece vadeli hesapta var diye biliyorum. Bir izleyicimin isteği üzerine paylaşmış oldum. MYRO ile alakalı söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.